I'm in the club, high up perk with some shades.
Cause you can be the beauty and I could be the monster. I wanna make you quiet, I wanna make you nervous. I wanna set you free, but I'm too fucking jealous.
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
You love another psychopath sitting next to you. You love another murderer sitting next to you. You think I did not get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget.
Touch, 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 but I got nobody, so I do it so.
Bir duymuşsun. Ne oldu? Annemle kavga mı ettiniz yoksa? Nereden duydun bunu? Baba espri olsun diye söyledim ama. Annenle geçen hafta kavga ettik. E tamam da baba bir hafta olmuş. Kadın sanki evi terk etti ha. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet. O günün gecesinde annen evi terk etmiş. Ulan ben de bu evde yaşıyorum. Benim niye haberim yok? Hayatta değilmişim gibi konuşuyorsun ya. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Sen bir haftadır hayatta değilsin. Abin bizim kavga ettiğimizi görünce evden kaçmak istemiş. Arabayla kaçarken de yolda sana çarpmış. Bir haftadır komadasın sen. Baba ne diyorsun sen? Abim yüzünden bir haftadır komada mıyım ben? Ulan abi.
Öldün lan sen. Nereden duydun bunu? Ebesinin amına. Neyi baba neyi? Evet, abin öldü. Seni yerde yatarken görünce öldün sandım. Dayanamayıp abini vurdum. Hapiste olman gerekmiyor mu? Niye evdesin baba sen? Ben mi gireyim hapise? Nereden duydun bunu? Bir şey duymadım baba ben. Silahın üzerindeki parmak izlerimi silip senin eline verdim. Komadasın diye seni içeri atamadılar. Ama atacaklar değil mi? Nereden duydun bunu?
Birader sen hayırdır?
Hoş. Baba manzara ke, pompa ke.
Kemal'im yapma.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Öğretmenim, böyle canlı ders var mı?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Hocam Aykut uçuyor. İsa İsa adam bizi kutsa.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını sikim kaç. Kaç.
아, 이거를 좀 벗어줬으면 좋겠다고요? 안에 너무 이제 저의 니플이 네. 아, 여러분들 그러면은 아, 앞모습은 그러니까 그러면 여러분들 이제 Set Me Free를 또 제가 샴푸까지 하고 완전히 준비를 또 다시 해야 되거든요. 그럼 뒷모습만 딱 보여주고 준비하러 갈게요. 알겠죠? 여러분들이 다 그거 궁금했을 거예요. 그죠? 자, 이거는 그럼 바로 저 준비하러 갈게요. 네, 아, 여기 있습니다.
Den, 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 den.
Hope she treats you better than you treated me. Huh. I'm onto you, yeah you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun.
Yan yerinden yak beni de beni en güzel ateşine söz.
Sabah uyandım bir an şaşırdım, burası neresi, ben burayı tanımadım.
Türkiye'de her gün her yirmi genç kızdan otuz sekizi ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızın senden izin istedi, Merve'lere dedi ama Merve'ler değil. Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de Mahmutlardadır ya da Muratlardadır. Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler kötü kötü.
The boys are way. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's
Me crazy.
Hey Soldier Boy, can I Yo, Arab, I really.
Look at it. Oğlum sen birini mi bekliyorsun?
Değer mi sebepsizken ayrılığa? Baş koydum ben seninle mutlu aşk yoluna, meşk yoluna. Olurum kafkahına kaçsan da. Aşıklar anlar benim her halimi, sevdiğimi. Dünyada bensiz bırakmam seni.
Sits down dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, Iar, iar sunt inutile, tine. Numai tu știi, gheal să-mi dai aripile, pile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom numai pentru tine. E, e, numai pentru tine. E, e. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să... Zile, zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine.